Zaten başka kazı olmadığı için sadece düzenini yapmış olduk.
Bakan Yardımcısı Demircan, Tarihi Roma Hamamı çevre düzenlemesi yapılarak ziyarete açılacak dedi.
Her sene mevsimsel olarak bir ay kadar buradaki suyun
Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, Yozgat'ın Sarıkaya ilçesinde günümüze mimari özelliğini kaybetmeden gelen Kral Kızı adıyla bilinen Basilica Therma Roma Hamamı'nın çevre düzenlemesinin bir an önce yapılarak vatandaş ziyaretlerine açılacağını söyledi.
Yozgat'ta bir dizi bakanlığımızın yürüttüğü işler çerçevesinde Sayın Valimizle incelemelerde bulunuyoruz. Tabii Yozgat'ın e, <clears throat> Sarıkaya ilçesinde bu tarihi Roma Hamamı e, çok kıymetli. iki bin ondan beri bakanlığımızın ve yerel e, ve belediyelerin belediyemizin takip ettiği önemli bir e, yapı. Çok önemli bir kültür varlığı. E, yaklaşık iki bin yıllık bir kültür varlığı. Bu kültür varlığını e, kazıyla ve etraftaki kamulaştırmayla bugün havuzun da ortaya çıkmasıyla belki tarihinde halen aktif sıcak suyu kendiliğinden üreten çok özel bir yapı. Bu bizim Anadolu kültür mirası açısından, e, yaşayan e, bir kültür mirası açısından da e, çok önemli ve ilçemize, Yozgat'ımıza ayrı bir e, hava getireceği de muhakkak. Şu anda geldiğimiz noktada çevresinin düzenini bir an evvel yapıp e, hem turistik hem e, öğrencilerimize, vatandaşımıza e, gezilebilir bir hale getirmek ilk hedefimiz. Ama peşinden bir sıra kamulaştırmaları yapıp e, bu işi biraz daha da genişletmeyi hep birlikte düşünüyoruz. Eminim ki bundan sonra ilçemize, Yozgat'ımıza e, burası ayrı bir soluk getirecektir. Ayrı bir çekim oluşturacaktır. Ve ilçemizin de tanınmasına ve ön plana çıkmasında da önemli katkılar bulunacaktır. Bu anlamda hem valimize hem belediye başkanımıza e, teşekkürlerimi sunuyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak özellikle Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğümüz bu tip yapıları Türkiye'nin dört bir tarafında biliyorsunuz takip ediyor. E, memleketimizde işte on dört bin yıla varan e, yeraltı tarihi kaynaklarıyla dünya kültür mirasının merkezi diyeceğimiz nitelikte. Onlardan birinin de burada var olmuş olması ilçemiz adına çok sevindirici. Bu anlamda bütün gayreti olan e, herkesi e, bu anlamda teşekkür ediyorum. Ve